Başlıyor. Hepinize mi? Enes bir şu kardeşini falan sustur ya.
O kardeşim değil ki.
Kim?
O televizyon.
Dur Muhammed, Kerem. Sonra Eymen'i çağıralım. Arkadaşlar Enes'le beraber maç yapacağız bu arada. Ne oldu?
Kanka komşumuz aradı, yürüyüşe gidecekler.
He, hadi gel hazır ver. Savaş topu değil ama. Oğlum savaş topu, savaş topu. Ulti böyle havaya atıyor ya, aynen.
Aynen. Hemen topu. Bir saniye tam çizgide top durdu. Ulti atıp hemen gol atabiliriz.
Havaya atabiliyoruz çünkü.
Lan bir tek aramızda seyir var lan.
Uy. Ben video çekiyorum bu arada. Ben video çekiyorum.
Aranızda aşamalı birinci benim.
Bana ne? Ben senden daha büyüğüm aşamalıda.
Yo.
Ben altınım, sen öyle gözüküyor, bilmiyorum. Neden öyle? Lan bu adam üstüme atlıyor, yardım et.
E ben de atladım.
Tamam gol atsın, bir şey olmaz ya. Atsın bir gol.
Lan hayır hayır.
Ne hayır, atsın bir gol.
Gol atarsak yenileceğiz. Kankacığım pas ver. Lan pas ver.
Kanka pas ver.
Adamla pas.
Kanka pas ver.
Adam mal ya.
Sen aynı sen. Dark Omega. Ver ver ver. Verin bana, acil verin. Acil biri bana top ver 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 ver, çabuk ver. Ya Enes.
Kanka öldün öldün.
Gol attık.
Kanka en azından gol attı.
Gel abinin yanında beraber bakın.
Konuşuyorum ben toprakla.
Ben gitmiyorum, telefonu ver bana. Ben burada millete bağırma diyorum, ben gelmiyorum. Telefonu da ver. Hadi.
Enes.
Arıyorum sana da.
Alo.
Hayır.
Hazır ver.
Hazır.
Ha.
Tamam.
Aynı karakterlere hazır verdik.
Yapabiliyoruz ki.
Nasıl yapabiliyoruz? Olmuyordu eskiden.
Malik telefonu ver.
Evet.
Telefonu ver.
Anne konuşuyor.
Telefonu ben hiçbir yere gitmiyorum. Böyle yapıyorsanız
Sen konuşmamıza izin vermedin değil mi?
ben hiçbirinize bir şey bilmiyorum.
Ben toprak alanı.
Ben yapsam size de yoktur.
Ben toprak alanı.
Enes.
Tamam ben şu an benim işim.
Hay ben.
Arkadaşlar meşgule atıyorlar. Annesi izin vermedi. Enes'in. Biz tek oynayalım. Enes şu an oynayamaz. Enes'in anca bot oynar. Şu an Enes'in botu oynuyor. Enes hele bir topu alıp gol atsa. Heh. Hayır, izin vermem ki. Allah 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 Allah. Gol atmanıza izin yoktur, haberiniz olsun. Goodbye. Hop. Aa! Arkadaşlar adamlar güçlü çıktı. Vur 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 vur. Topu al, topu ver bana, ver bana. Ha, ver bana, öndeyim zaten, ver. Oradan bir uçsam var ya her şey bitmiştir. Her şey. Atamaz ki. Hadi top onda değilmiş, kaç. Allah ben nereye atlıyorum? Hayır. Ya hayır ya. Berat Melek gol attı. Çibli top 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 top. Alalım. Aa 1000 geldi. 1000 geldi. Sonunda. Sonunda. Arkadaşlar. Dynamike'ın dinamit atlayışı. Dinamit atlayışı değil mi? Aynen. Geldi. Geldi. Geldi geldi geldi. Geldi geldi geldi. Geldi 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 geldi. Buradan da 1000 alıyoruz. 1000 kaç oluyor bakayım. Kaç şu an? Oy güzel ha, 1406. Sonra alırım dinamit atlayışlı Dynamike'imizi. Mon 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 diyorlar. Mank mank mank. Mon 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 diyorlar. Mank mank mank. Tuturu turururu tu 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 turu. Arkadaşlar adamlar zor. Ne? Arkadaşlar hangisine saldırayım? Rosa bana inşallah, Rosa hemen gelir bana. Abi. Abi bırak beni. Abi. Abi.
Bu yeni karakter şimdi çok seçilecek. Bap bap. Bakalım şimdi kolaylar <coughs> mı? Cibili top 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 top. Arkadaşlar, ben de aynı karakteri seçtiydim. Hepimiz aynıydık. Allah Allah. Tek ben Dynamike'im diye kesin herkes bana dalacak. Tahmin ettim bile. Hatta geliyorlar şu anda. Allah kahretme. Ya of ya. Arkadaşlar, böyle kupa kasamayız biz. Öyle biz kupa kasamayız. Bu karakteri bir ünlünü erisin, sonra kasarız biz bununla. O sırada ben bu karakteri seçmem lazım. Nerede bakalım? Burada. Cibili dip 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 dip. Ya oğlum ya. Tam zamanında seçmemişim biliyor musunuz arkadaşlar? Niye böyle oluyor hep? Neyse, en azından kupa kasıyoruz. Koş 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 koş. Al yükü abi, al yükü. 8 bit. 8 bit güçsüzdür. Gelsin hele buraya. Geber. Güle güle. Ne? Nasıl abi, nasıl nasıl nasıl? Şimdi Dinamik seçelim, Dinamik'i. Dynamike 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 Mike Mike Mike. Cibili dop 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 dop. E ben de tatlıysa ha çalıştı. Atlamıyor. Şuraya mı atacağız? Aynen kanka, oraya atacağız. İçine girmiş ya. Hayır ya. Heh. Alsın o. Hiçbir şey olmaz. Vur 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 vur. Abi. Abi Jackie çok güçlü. Jackie. Abi Jackie çok güçlü. Jackie çok güçlü. Arkadaşlar, kulaklık takanlar <laughs> Zortingen. Ne? Ben şu an Zortingen.
Ana, ne yapacağız? Herkes bana koşacak ya. Hayır. Aha, indir indir, can azaldı. İndir. Ya indir. İndir. Demir atlayışı. Vallahi burada saklanıyorum ama bir fayda edecek mi? Allah kahretmeye. Adam orada bekliyormuş la. Abi 2-2 kasacağız herhalde. <laughs> 15.999. 16.000'e giriyoruz değil mi arkadaşlar? Evet. Uf, uf, uf. Kulaklık takanların kulağı kopmuştur. Allah! Allah'tan Tara falan var yani. Onları öldürürüz belki. Bir birincilik falan yapak da iyi olur. Hayır. Bak sakın. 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 Al bak o karakteri al. Al. Almak o karakteri ben. Yani. Artık öyle kanat modu, kılıç modu. Kanat moduna bir daha bakalım arkadaşlar. <sighs> Hepinizin kulağını patlatan ben. Arkadaşlar şu an acaba çok ses geliyor merak ettim. Kanat modunda böyle sıkıyor. Ha, çözdüm. Kanat modu bir tık daha kötü. Bence. Bu kanat da. Kanat modu kötüymüş çünkü. Allah kahretmeye Fang. Fang, Fang, Fang. Gel buraya. Ha. Ultine bakalım. Arkadaşlar kanat modu bir tık daha güzel sanki. Gel. Bakın arkadaşlar vurarak gidiyor. Mesela arkamızda biri varsa böyle onu vurarak hemen kaçabiliriz.
Mesela Poco gelsin. Diğer adamla bunu yapacağım şimdi. %100 ortaya gelecektir. Bir de hüperi açarız. Öyle bakarız. Çalıda filan saklanıyor büyük ihtimal. Değil. Bir de hüperine bakalım arkadaşlar bunun. Bir dursun, dursun da adam. Bir de hüperi daha güçlü arkadaşlar. Hüper güzel. Kanat modunda hüperi güzelmiş. Onu öğrenmiş oldum. Şimdilik geliyor. Gelmiyor. <laughs> Arkadaşlar geliyor. Gelmiyor. Gel gel geliyor. Gelmiyor. Gel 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 gelmiyor. Ha gel buraya Fang ya. Fang değil mi arkadaşlar bu karakterin ismi? Şu an bana sıkanın. Ama ölenin. Hem kendisi sıkıyor hem de gerçi öyle oluyorlar zaten. Genellikle biraz daha sonra çünkü. Şöyle nasıl kaçtın ya? Hayır ya. Allah kaç Shelly'den kaç. Shelly güçlü. Cibili top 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 top. Cibili top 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 top. Cibili top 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 top. Cibili top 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 top. Arkadaşlar kulağınızı çınlatacağım. Çınlayanlar bir like atsın, şöyle like yapıştırsın. Neyse çınlatma bitmiştir. Çınlatmaya son. Hadi güle güle, ultini atamadan gitti ya. Ultisi vardı galiba. Herhalde gördüğüme göre. Burada bomboş kutu var. Ben onu sıkmak yerine dolu dolu kutuya sıkıyorum. Ha hayır ya, ultiyi kullandım yanlışlıkla. Neyse ya. Kutu aldık, o da bir şey yani. Bir şey veriyor. Mu? Veriyor. Arkadaşlar gelecek adama tek atacak gibi hissediyorum. Gelsin o. Ortaya gelecek büyük ihtimal. Hadi vur biraz hadi. Hadi vur hadi. Hadi vur hadi. Vuramıyor ki. Vuramaz ki. Vuramaz ki. Allah. Arkadaşlar adam beni öldürecek birazdan. O nerede? Orada. Gel. Bir mermi vurdun mu geberiyor galiba. Geberecek diye düşünüyorum bir mermiyle.
Geberdi. Biraz vursun dedim de yine indiririm ama yani. Kolay. Şimdi geliyor. Gelmiyor. Oğlum bak şimdi gel benim sinirlerimi bozma. Bak şimdi gel benim sinirlerimi bozma. Tamam indiririz. Hepsine ben hiçbir şeysiz alsam indiririm diye düşünüyorum Kit'i. Kit'i öldüremem ama hiçbir şeysiz. Şu bro öldürürüm ya. Bro kolay. Gibi. Duruyordu da zormuş, biraz zorladı ya. Yakında adam var ya. Kit. Kit, Kit. Kit sıkıntı birazcık. Değilmiş. İndirdim. Alırım kutuyu. Lazım olur arkadaşlar. Kim bilir adam çok güçlü gelecek. Nereden bilirim? İndir şunu mesela. Gel buraya, kaçma be adam. Allah! Güçlüymüş. Nerede bakayım? Bir adam daha olması lazım. Biz onu arayalım. Belki o daha güçsüz. Zaten. Değil. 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 Heh. Gelsin hele be Alprimo. Görüyorum seni kanka. Kanka gel gel, kaçma. Kanka gel. Kanka gel. Heh. Bak şimdi alma benim sinirlerim. Ay bak şimdi al benim sinirlerimi bozma. Allah Allah. Bak şimdi al ama tamam. <coughs> Bayağı tur attık. Bak anlaşalım. Şimdi alıyorsun abi onu. Anlaştık değil mi? Anlaştık tamam. Biz seninle anlaştık. Al, vereceksin onu bana. Anlaştık sonuçta. Anlaşmak. Anlaştık. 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 Allah, Jackie çok güçsüz. <laughs> Gel lan buraya Jackie. O sırada Jackie bir vuruşla öldürüyordur. Ben hile sanarım ya. Büyük ihtimal. Öyle olursa. Zaten hile olur genellikle yani. Ama adamlar şu an bana bir kolay geliyor ya. Şu an sakin sakin indiriyorum hiç. Yani şey yapmıyorum. Neydi onun ismi? Stres. Yapmıyorum.
Rahatça öldürdüm adamı yani. Görüyorsunuz siz de. Bunun hüperini 10 yükle açtık mı adam geberdi demektir. Adam orada. O süperi yapıştır. Niye ölmüyor? Herhalde onun değil yükü var ya, bana yakın biraz. Bak anlaştık, ver şimdi. Ver kanka. Ver kanka. Kanka ver. Video çekiyorum. Vermiyor bir türlü kupamı ya. Gıcık oldum. Yenerim. Hiç yıkanmadan yenerim hem de. Edgar'ı bilmiyorum ama. Edgar biraz sıkıntı yapabilir. Benimle beraber. Edgar zaten siz de biliyorsunuz arkadaşlar. Sıkıntı bir karakter yani. Bilenler büyük ihtimal vardır. Ulti atarsan kanka sana kötü olur. O anlık. Şurada adam var. İnsin aşağı. Canı zaten az diyorsunuz ama yani. Canım sıkılıyor. Hızlıca yayına gideyim. Yoksa benden kaçacak üstad. Onunla uğraşacağız bir de. Adam nerede öğrenelim. 8 yükle ben adamı indiririm diye düşünüyorum rahatça. Ve kolayca. Şu çalılıkların arasına girdi değil mi? Ha, kesin burada. Kesin. Kesin çalılıkların arasında filan. Bak çalılıkların arasından çıktı gördünüz. Havada kaldım. Neyse uçuk. Bak ver anlaşalım. Anlaşalım, benim kupamı ver abi. Ne? En son 997 idim arkadaşlar. Bu benim kupamı indiriyor. Bu benim kupamı indiriyor. Kupamı. Kupamı indiriyor. Kupamı. Verin kupamı. Vallahi hepinizi indiririm. Ver kupamı. Verin kupamı. Verin. Verin kupamı. Verin kupamı derim vallahi. Ver lan. Bunu indiririm arkadaşlar. Ben uzaktan vurabiliyorum. İner yani rahat rahat. Bu nereden vuruyor onu bilmiyorum, hangi modda.
Yolla Allah yolla. <laughs> Yolla Allah yolla. Arkadaşlar çok komik oldu. Yolla. Yolla. Öleceğim belli. Yolla. Devam ediyoruz. <laughs> Sen kaçtın. Kaçma. Kaçma. Bak kaçma. Gel. Ben mecbur yakalayacağım ben seni, gel. Bir yükünle kaç. Tamam hadi gel. Benim bile öleceğim. Kabul edersen alırım. Gerçi o üç yüklü seni öldürecek. Gel. Ben de bunu öldürürüm. Bekle gel. İndir aşağı. Şimdi ver kanka. Nasıl? Nasıl oluyor abi bu? 900 15 999 gösteriyor burada. Buraya geliyoruz. 900 997. <clears throat> Bu nasıl iş? Bu nasıl iş? Biri bana açıklar mı? Hem ben maçımı yaparken kupam düşüyor. Hem de bir yerde ayrı bir yerde ayrı gösteriyor. Çözemedim ben bu olayı abi. Çözemedim. Bir şey de ayrı. Bir de onun ismi neydi unuttum. Gel kanka. Kanka ağlama gel. Belki ben öleceğim, haberim yok. İndir indir şunu, indir. İndir kutu indir Allah. Allah bu ne şey? Lan git kaç. Ha. Bak kupamı ver. Kupamı ver. 996 ay 996'ya nasıl düşmüş şimdi? Biri bana bunu açıklasın. Ben kupa kasamıyorum. Neden? Yorumlara yazın şu olayı. Niye ben kupa kasarken geri ay eski kupama dönüyorsun? Anlaştık diyorum. Anlaşamıyoruz. Anlaşamadık tamam mı kanka? Anlaşamadık. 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 Goodbye. Tüm herkes bana koşuyor ama. İçimde bir sinir var ama. Ne siniri?
Hediye atalım. Yapalım bir maç. Yapalım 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 bir maç. Yapalım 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 bir maç. Yapalım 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 bir maç. Seçelim. Nerede bizimki? Ha, bizimki nerede? O yok ya. Oğlum Shelly'yi niye seçeyim? Ben de dalga mı geçiyorsunuz ya? Vallahi büyüklerim tüm kanalı uçururum vallahi. Arkadaşlar kulağınız sarı oluyor galiba. Bu niye bir vuruyor? Piper mı lan bu? <laughs> Allah Allah. Bu Piper galiba arkadaşlar. 4. Ha, herkes bir vuruyor. Canımız da bir. Bir vurduk mu gidiyor, anladım. Bir bir yani. Bir vurdum mu gittiğimiz için. Yani anladım olayı, ben çözdüm. Çok kolaymış. Nasıl? Adam benim bir vurdu öldürdü ya. Ben bunu Enes olsa bunu hile sanardı. Canımız bir hile kullanıyorlar, hile kullanıyorlar. <laughs> Enes öyle yapardı bence tahminimle. Ben vurdum ona ilk. Evet. İlk ben vurmuşum. Gel gel gel. Gel. Aa! Arkadaşlar çok güçlü. Ay dolduruyor, dolduruyor. Çabuk yakala. Nerede? Su. İn aşağı. İn aşağı Stu. Herkes Piper gibi vuruyor. Allah Allah Allah, çabuk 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 çabuk. Allah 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 Allah. Ya. Ha, kazandık. Bak, anlaşalım kanka, artık kupamı ver. Artık kupamı ver. Olmuyor ki. Çibili top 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 top. Ya onu ben seçeceğim abi ya. Onu ben seçeceğim. Onu ben seçeceğim. Arkadaşlar Piper seçelim tam olsun. Seçtik Piper'ı. Çünkü ben lazeriyim. Uf uf uf. Tabii ki de değilim. <laughs> Yoksa binlerce takipçim olurdu. Herkesin bildiğine göre.
Lazali'yi bilmeyenler de var ki. Hata. Hata kodu 1525. Oha hayır, onlardan oldu ya. Hayır ya. En çok bölge bizimdir. Hayırdır size. Gelin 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 gelin. Gel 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 gel. Ben de aynı harita gelecek sanıyorum ya. Haritayı hayır harita önce ilk haritayla şey yapıyorum. Bir cümle kuramadım be. Gel gel. Heh. Gel bakayım. Selamun aleyküm. Ya Piper yakında vuramıyor ya. Onlar aldı herhalde en çok alan. Yazıyor yanında. Yani tabii çekil zaten. Ya delireceğim. Aa, alıyorlar. Alanı alıyorlar. Lan Nintendo bir git ya. Bir git başımdan. Git. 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 Abi gidin. Bari kupa verse. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay.